Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Katrun Neda'dan arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Ve inneme summiye hâzâ el ihmalu ta'liken. Bu ihmale niye talik denildi arkadaşlar? Yani fiilin böyle kendisinden sonraki gelen isimlerin zahirinde amel etmemesi. İhmal ne demek? Yani amili müh- mühmel bırakmak, amel ettirmemek. Yani amilin amel ettirilmemesine niye talik denildi? لِأَنَّ الْعَامِلَ ف۪ي نَحْوِ قَوْلِكَ. Çünkü şu sözdeki, senin şu sözündeki amil alimtu ma zeydun kaimun derken alimtu ben bildim, ma zeydun kaimun Zeyd'in ayakta olmadığını bildim derken alime fiili mazidir arkadaşlar. Tu faildir. Ma may nafiyedir. Zeydun <clears throat> isimdir değil mi? Ma'nın. Kaimun da haberdir. Buradaki ma için arkadaşlar sadaret hakkı vardır. May nafiyenin sadaret hakkı olduğundan dolayı alimtu lafzen o ma'dan sonraki gelen isimlerde amel etmiyor. Dolayısıyla e, hem alimeyi gözetiyoruz hem de ma'yı gözetiyoruz arkadaşlar burada. Dolayısıyla lafzen e, ma'yı orada ma'ya itibar ediyoruz ama mana bakımında e, alimtu'ya itibar ediyoruz ve bu ma zeydun kaimun mahallen mensuptur. Alimtu'nun mef'ulu yerine yerinde kaimdir diyoruz. Alime biliyorsunuz <clears throat> kaç tane mef'ul alıyor Yasin kardeş? İki tane mi?
Ee, evet Selim.
Alime kalp manasında olursa iki tane mef'ul alır. Arif, arefe manasında olursa bir mef'ul alır. Eğer kalp manasında olursa o ma zeydun kaimun alimenin iki mef'ulü yerine kaimdir deriz arkadaşlar. لِأَنَّ الْعَامِلَ فِي نَحْوِ قَوْلِكَ عَلِمْتُ مَا زَيْدٌ قَائِمٌ amilun fil mahalli. Buradaki alime o ma zeydun kaimunun mahallinde amildir. Ve leyse amilen fil lafzı. Lafızda amil değildir. Fehuve amilun la amilun. Yani bir cihet bir cihette amildir ama bir cihette de amil değildir. Feşubbihe bil mer'eti el muallakati. Cahiliye döneminde Arap e, Yarımadası'nda böyle el mer'atul muallaka vardı arkadaşlar. Yani bir cihette evli ama bir cihette de sanki kocası yokmuş. Çünkü koca ona karşı görevlerini, vazifelerini yapmıyor. Yani ne evli ne de <clears throat> dul.
Elleti hiye la muzevvecetun ve la muallakatun, yani ve la mutallakatun, yani ne evli ne de boşanmış.
Mutallakatun.
Yani evli olsa kocası onunla ilgilenmesi lazım. E, kocası var, kadın gidip boş değil ki gidip başka bir boşanmış bir kadın da değil ki başka bir kocayla evlensin. Vel mer'etu el muallakatu hiyelleti, o öyle bir kadın ki esa'e zevcuha işreteha, yani kocası ona muaşerette ona ne yapıyor? Kötülük ediyor. Ona zulmediyor. Ona haksızlık ediyor. Bir şeyden dolayı araları açılmış, bozulmuş. Ee, o dönemlerde erkeğin beyanı asıl olduğu için Yasin, <laughs> erkekler e, erkeklerin dediği dedikti. Şimdi de tam tersine döndü. Başka bir cahiliye dönemini yaşıyoruz. Ve delilu ala ennel fi'le amilun fil mahalli. Peki fiilin kendisinden sonraki gelen o cümlenin mahallinde amel ettiğinin delili nedir? Ennehu yecuzu el atfu ala mahallil cümleti bin nasbi ke kavli kuseyyir. Ha, şuradan anlıyoruz. Yani bu cümlenin mahalli, yani bu cümlenin üzerine, bu cümlenin mahalline bir i'rabı alan ismi attığımız, atfettiğimiz zaman e, şimdi burada evet <clears throat> yani burada Yasin şöyle dememiz diyeceğiz. Bir defa bu ma zeydun kaimun mahallen mensuptur dememiz lazım ki daha sonra onun üzerine bir isim atarsak mensup okuyalım. Veya o ismi oraya atfettiğimizde orada nasb ortaya çıkıyor ve dolayısıyla diyoruz ki ha, bu alimtu ma zeydun kaimunun mahallinde amel etmiş. Bak niye? Çünkü burada nasb ne oldu? Ortaya çıktı. Şair şöyle demiş arkadaşlar. Sevdalanmış bir şair bu adam. وَمَا كُنْتُ اَدْرِي قَبْلَ عَزَّةً مَلْبُكَ. Adam Azze isminde bir bayana aşık olmuş. Diyor ki ben Azze'ye aşık olmadan önce ağlamak nedir bilmezdim. وَلَا mu'ciba mu'ci'a değil mi? Muciatil kalbi, bir de kalp sızılarının böyle kalb, kalbin böyle bir takım duyguların kalbi böyle acıttığını, kalbi böyle yaraladığını, kalbi böyle acı verdiğini de bilmezdim. Hatta tevellet, ta ki Azze denilen o sevgilisi bırakıp gidene kadar. Yani Bu adam açıkça duygularını ne yapmış Yasin kardeş? Bizimle paylaşmış.
Paylaşmış.
Yani bu kadını, Azze denilen bayanı çok sevmiş. O da çekip gittikten sonra bu sevginin kendisine çok böyle acı çektirdiğini ve çok gözyaşı döktürdüğünü ifade etmiş. Burada bizim konumuz ne Yasin? وَمَا كُنْتُ اَدْرِ قَبْلَ عَزَّةً مَلْبُكَ وَلَا muciatil kalbi hatta tevellet. E bire bir bakalım mı Yasin ne diyor altta?
Tamam Seyda.
Bir. Hadihil beytu min kelami Küseyyir ibni Abdurrahman ellezî iştehara bi Küseyyir Azze likesreti ma kâne yetegazzalu fiha. Ve kad enşede el-Üşmuni fi hâze eşmuni ya da Üşmuni hâzel beyti fi babi zanne ve havatiha. Evet, vel müellifu fi evdahihi el-luga edri a'lem gazze ismu imrat kâne eşşair yuhibbuha muciat cem'u muciat ve mu'dime. Tam istişat nerede? Biraz daha yukarı çeksen Yasin bir altta bir görelim. El mana yekulu kable evet. <clears throat> En a'rafa azzete ve ehvaha lem ekun a'rif lem ekun a'rife el bükâ li'ennehu lem yekun yemurru bi hatiri ve lem ekun duktu el umure el mu'limete li'enneni kuntu murtahal hatiri heniyel bali ve kad bakitu ala haleti haletin mardiyetin ila en istevlet azzetu ala kalbi ve emteleket meşairi fesselibet hani ne o? Hana eti. Daha devam ediyor Yasin. Onun arka tarafına bir geçebilir miyiz sayfanın?
Şurası galiba Seyda.
Evet. <clears throat> Bizim şeyimiz nedir? Vel cümletu min edri ve failihi fi mahalli nasbin haberu kâne kable kable zarfu zamanin mensubun ala zarfiyeti zamaniyeti ve huve mutaallikun bi edri Ve kable mudafu mudafun ve azzete mudafu ileyhi mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti li'ennehu ismun la, evet, ismu la yans ismun la yansarifu lil alemiyeti ve tenisi ma ismu istifhamin mübtedeun mebniyun ala sukuni fi mahalli ref'i el buke haberul mübtedei merfuun bi dammetin mukadderetin alel elifi muni'a min zuhuriha yahut da mena'a min zuhuriha ettaazzuru ve cümletul mübtedei ve haberihi fi mahalli nasbin bi edra edri seddet mesedde mef'uleyha iki mef'ul yerine geçmiş ve la el vavu harfu atfin la zaidetun li tekidin nefi muciat. Demek ki muciatı biz nereye atfettik Yasin? O edri'nin iki mef'ulü üzerine atfettik ve dolayısıyla muciat dedik. Yani oradaki e, mahallen i'rab alan o cümlenin mahalli i'rabını bunun ne yaptık? Lafzına yansıttık.
Hı hı.
Tekrar dönelim Yasin kardeşim. <clears throat> Peki arkadaşlar.
Ee, burası bitti Seyda. Buradan, buradan devam ediyorum.
Featefe muciat, bizim şair muciat kelimesini atfetti. Bin nasbi ala mahalli kavlihi melbuka. Melbuka'nın üzerine atfetti ve oradaki mahallen i'rab buraya yansıdı. Ellezî ullika anil ameli fihi. Çünkü ma el buka derken o ma istifham olduğu için o edri kelimesi ne yapmadı? Bunu buranın lafzında amel etmedi. Çünkü istifham için sadaret vardır arkadaşlar. Kavluhu edri. Eyvallah. Devam ediyor muyuz Yasin?
Siz bilirsiniz Seyda.
Ya kalsın burada. Konu başı.
Tamam. Tamam Seyda.